Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte ne yapacağız Yağız?
YouTube kapağı nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar.
YouTube bu arada. Öncelikle YouTube Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. Studio işte neyse. Ona giriyoruz. Ay pardon. Sonrasında <laughs> bu daha demin videoyu da çekmiştik. Sonrasında istediğimiz videoyu seçiyoruz kanalımızdaki. Ben bunu seçiyorum. Sonrasında bir tane kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. Sonra bir tane daha kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. İstiyorsanız eğer videonun içindeki bir şeyi kapak yapmak istiyorsanız buradan düzenleyebilirsiniz. Ama galerinizden bir tane fotoğrafı kaydettikten sonrasında buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi galerinizden tıkladıktan sonrasında bir tane fotoğraf seçtikten sonra bunu ilerletiyorsunuz. Yani nasıl desem. Şöyle işte böyle istediğiniz konumda getiriyorsunuz. Ben şu şekilde bir konumda yapmak istiyorum. Sonrasında bitti diyorsunuz. Sonra kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde kapak fotoğrafı oluyor. Ve aynı şekilde YouTube'dan da göstereyim şöyle şu şekilde. Hemen YouTube'a girdik. Sonrasında hemen bakın gördüğünüz gibi burada Allah pardon arkadaşlar. Buradan şeylerimiz gözüküyor mesela. Kapak fotoğraflarımız. Bütün hepsi gözüküyor. Bu kadardı. Kanalımıza bakın şu şekilde abone oluyorsunuz.
Abone olmayı.
Pardon. Geliyorsunuz. Sonrasında bakın. Şurada abone ol tuşu var.
Herkese merhabalar.
Arkadaşlar biz bunu çektik mesela. Oraya tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Bu kadar da videomuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.